Başlıyor musun?
Şu an bir temizlik yapacağım, başlıyorum abi.
Hı hı.
Olur mu? Olur, yeter mi? İkisini de mi yeter? Tamam, yettiği kadar yap.
Mat Garage'da Tiger Sport sekiz yüze P P F kaplatıyoruz. Ali Usta şimdi farlardan başlıyor ön taraftan. Temizlediği işleme başlıyoruz. Ali Usta bir şey soracağım bu arada. O şey stek yapılıyor değil mi şu an üzerine?
Tabii Stek Dynamite serisini yapıyoruz.
Hı hı.
beş yıl garantili bir ürün.
Ben önceden arabayı da yaptırmıştım Stek Dynolite. Memnunum. Stek'ten devam ediyoruz. P U poliüretan yani.
Evet, poliüretan.
Bir de T P H varmış.
T P H'da P V C, sert plastik falan, plastik atıklarından üretiliyor.
He. O daha mı kötü?
O çok kötü.
Hmm. Peki şey hava almıyor, hava almıyor falan dediler ona.
O mesela sıcak soğuk. Tabii onlar boya hava aldırmaz.
Hı hı.
Ana malzeme olmadığı için boyayla özdeşir iyice.
Hmm.
Yani bunu sökmek istediğinde çok sert çıkar. Bazıları da boyayı bozar.
Anladım. Senin yapacağın T P U yani mesela hani önerdiğin belki hani şey seçenek opsiyon olarak o kaliteli olandı. Hı hı.
Tabii ki bizde zaten T P H içerikli hiçbir malzeme yok.
Anladım.
Hepsi T P O'dur.
Hı hı.
En uygun malzeme de, en iyi malzeme de T P O özelliklidir.
Anladım. Stek en iyisi ya. Stek'ten devam edelim. Normalde fiyat farkı da vardı ama Stek ürününü önceden de kullandığım için Ali Usta da yapmıştı zaten benim arabaya. Tamamen Stek kaplamıştık, Stek Dynolite. O yüzden motorda da Stek Dyno'yu tercih ettik. Tamamen gördüğünüz sarı bölgeler, ön cam, farlar, içerideki kadran, Ve diğer görünen parlak kısımlar, grenajlar stekle kaplanacak. Sıktığım malzeme ne için? Şey için, o kirlerini falan arındırsın diye mi sıkıyorsun?
Bu sabunlu su abi, temizlemesi için, yapıştırırken de ürün yapışmaması için.
Sabunlu su, he.
Kayganlığını önce bir zemine göre ayarlamamız için kaygan olması gerekiyor.
Anladım.
Altına da sonra saf suyla sabitliyoruz ürünü.
Şey, hı hı.
Sabundan arındırıp yapışmasını sağlıyoruz bu sefer de.
Şey hatta ben başka bir yere de sormuştum arkadaşlar, tavsiye etmişlerdi. Ben tabii sendeyim de her zaman sana yaptırıyoruz zaten. <clears throat> Onlar motorun çok detaylı olduğunu, e, seramik kaplama yapılabilir diye söylemişlerdi ama sen de bana şey demiştin, motor gerçekten detaylı ama hani bu işi yapabileceğini hani biliyorum, sana o yüzden getirdim zaten motoru.
Ya bazı insanlar, teşekkür ederim abi.
Hı hı.
Bazı insanlar uğraşmak istemiyor. İşçiliği uğraştırıcı olduğu için araca uğraşmaktan daha detay gerektiriyor buna.
Muhtemelen. Evet.
Çoğu insan uğraşmak istemediğinden seramikle kolayına kaçmak istiyor ama seramik de korumaz boyayı hiçbir şekilde.
Doğru. Seramik de aynen, ben sana onu soracaktım. Mesela seramik mi P P F mi?
Tabii ki P P F yüzde yüzdür, seramik yüzde ondur. Zaten seramik yapan insanlar taştan böyle çizilmeye karşı korumadan garanti vermezler.
Hmm. Değil mi?
Sadece parlaklık, su kaydırma özelliği vardır.
Evet. <clears throat> Benim amacım zaten koruması. Yani çünkü şeyde yok mesela motorda dikkat ettiğiniz gibi radyatör koruma da yok. Hani çok fazla böyle sıkıntılı yollara gireceğimi düşünmüyorum ama bu motorla. Ama yine de biraz pimpirikliyim. O yüzden kaliteli bir şey olsun istedik. Biraz da koruması lazım. Seramik yapıp falan motoru parlak tutmaktansa P P F yapıp hem parlak tutup hem de motoru <clears throat> ultra seviyede hani korumak bana daha mantıklı geliyordu. O yüzden P P F kaplamayı seçtim arkadaşlar.
Garanti vermişler.
Aha.
Araba buraya gelirken taş sekiyor. Tamponda böyle nohut kadar bir hasar oluşuyor.
Seramik olmasına rağmen.
Evet. Seramik diye garanti verdiler abi, boya bir zarar olmayacağını.
Evet.
Sonra gitti. Öyle bir şey yok demişler bu sefer de.
Hadi ya. Hem garanti var demişler ama sonra...
Evet.
<laughs>
Seramiğin koruduğunu işte söylüyorlar abi ama sözde.
Evet.
Öyle bir sorunla karşılaştığında kimse sözün arkasında kalmıyor.
Bizim bir arkadaş da vardı mesela, Ninja beş yüz vardı. Ona da şey, e, seramik şey yaptılar, tavsiye ettiler. Ama ben çok güvenemedim yani. Bu dediklerinin olacağını tahmin ediyordum ben zaten.
Seramik de olur abi.
Bir de seramik yaptıkları zaman falan boyaya zarar vermiyor mu?
Ya seramik sıvı cila gibi kuruduğu zaman zeminle özdeşleşiyor.
Verir mi yani? Hı hı.
Zaten yıkamada böyle bir maksimum bir yıl gider benim görüşüm.
Anladım.
Yavaş yavaş yıkadıkça yüzeyden arınıyor gidiyor yavaş yavaş.
Hmm.
Sabun da bir kimyasal olduğu için yüzeyden kurutmuyor.
Onun ayrıca dayanıklılık süresi falan da daha düşüktür herhalde seramiğin.
Tabii ki.
Hani bunu yapıyorsun beş sene kalıyor. Belki seramik daha kısadır.
Seramiğin dediğim gibi maksimum bir yıl gider üzerinde.
Ustam bugün aldım motoru. Yarın öğlen gibi falan teslim edeceksin herhalde.
Yarın maksimum öğlen, öğleden sonra. Ama yetiştirmeye çalışacağım yine aldığım için.
Eyvallah. Ali Usta ne diyorsa o. <laughs> Normalde sıkıştırmak istemiyordum kendisini. Ama e, hem önceden tanıyorum hem de işini iyi yapan bir usta olduğu için kendisi de söyledi zaten çok seni de hani e, motoru iyi kaplayalım diye. Bir günde de halledilebilecek bir şey ama çok sıkıştırmak istemediği için biraz da ben de biraz pimpirikli olduğumu da biliyor. O yüzden yarın hem onun da işi biraz daha rahat eder diye yarın alacağım motoru. Yarın aldığımda tekrar bir video çekeceğim arkadaşlar.
Sonra neler yaptık bir ustam da anlatsın. Her tarafını kapladık zaten. Gövdeyi özellikle üç parça olarak yaptık. Ana ve şu yanlar, kanatlar üç parça olacak şekilde yapıldı. Zaten hiç belli olmuyor. Şu ortada ufak bir kanal var ama hiç gözükmüyordu. Ben o yüzden Ali Usta'ya sordum zaten. Tek gövde mi yaptın, tek hepsini mi kapladın yoksa parça parça mı kapladın diye. Yanlar da aynı şekilde şu gördüğünüz parlak kısımların her yeri ön ee, çamurluk da yapıldı. Aynı zamanda ufak parçalar yapıldı. Bütün işlemler tamam. Öyle mi ustam?
Bütün işlemler tamamdır abi.
Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan inşallah abi.
Sağ ol ustam. Teşekkür ediyorum.
Yani yapılması gereken en iyi işçilik. Normalde burası tek parça yapılır ama çok uzun vade sağlıklı olmaz. Buralar şişebilir.
Evet.
Senin bilgin dahilinde ek koyduğumuz yer zaten hattın olduğu bölge. Çoğu insan burada ek olduğunu bilmez. Sadece sen bilirsin, ben bilirim.
Zaten ben de fark etmedim. O yüzden seni bekledim sormak için. Dedim hani tek...
Konulacak bir yer olmasa zaten ek koymayız oradan.
Evet. Sen işini zaten güzel yapan bir ustasın. O yüzden ona bıraktım ve gerçekten güzel bir iş çıkmış yine.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi gazlama zamanı. Teşekkür ettim Hacı ustam. Çok sağ ol.
Hayırlı olsun abi. Güle güle kullan, kazası belası inşallah.
Teşekkürler. Teşekkürler.